Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pesmet yapacağım. İyi seyirler. Malzemeler: süt, su, yumurta, kuru maya ve un kullanacağım. Bir karıştırma kabı alıyorum ve içine suyu ve sütü ekliyorum. Ve bir adet de yumurta kırıyorum. Yarım paket kuru maya ve bir çorba kaşığı da toz şeker ekliyorum. Bunu biraz karıştırıyorum ve üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Üzerini kapatıyorum ve 20 dakika kadar mayalandırıyorum. İkinci bardak unumu ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı susam ve bir tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Şimdi hamurumu bir kaşık yardımıyla aldığı kadar unla güzelce çırpa çırpa karıyorum. Unu yavaş yavaş ekleyelim, ele yapışan bir hamur olacak. Üçüncü bardak unumu da ekliyorum ve videodaki gibi kaşığımla karıştırmaya devam ediyorum. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz ama kaşıkla daha rahat oluyor. 3,5 su bardağı un ekledim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Kapağını kapatıyorum ve 45 dakika kadar mayalandırıyorum. Hamurumuz mayalandı. Tavamı ocağa alıyorum ve bolca yağ ekliyorum. Biraz da tuz serpiyorum. Hamur cıvık olduğu için elimi iyice yağlıyorum. Hamurdan küçük bir parça kopartıyorum ve elimle şekil veriyorum. Hamurun pişmesi için tavaya alıyorum. Tavanın altı çok harlı ateş olursa içi çiğ kalır. Kısık ateşte pişirdiğinizde de hamurlarınız yağ çeker. Sıcaklığı güzel ayarlamamız gerekiyor. Bir tarafı pişen hamuru alt üst ediyorum. İki tarafı da piştikten sonra havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Bütün hamurlar bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Pesmetlerimiz hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.